Kimisi Resul-i Ekrem'e sığınıyor ve kurtuluyordum. Kimisi de kaçıyor, kurtuluşu kaçmada buluyordu ve zannediyordu. Resul-i Ekrem ise la tesribe aleykumul yevm, yagfirullahu lekum ve huve erhamur rahimin. Bugün kınama yoktur buyuruyordum. Bugün tevbih yoktur buyuruyordum. Allah bütününüzün günahlarını mağfiret ve size merhamet buyurur buyuruyordum. Onun için herkes ümitle Resul-i Ekrem'e tehalet ediyor, Allah'ın affına mazhar oluyordum. Kapı o kadar açık tutulmuş, menfezler o kadar geniş tutulmuş idi ki, o güne kadar en korkunç kötülükleri Resul-i Ekrem'e karşı yapan kimseler dahi o aftan istifade ediyorlardı. Ve bunlardan bir tanesi de Vahşi idi. Vahşi, cahiliye devrinde Kureyş'ten birinin kölesiydi. Bütün bir cahiliye hayatını Müslümanlığın karşısında yaşamıştı. Bu gözü pek, alabildiğine cesur ve atılgan, ölümden korkmayan kölem, her fırsatta Müslümanlığın karşısına çıkmıştım. Efendilerinin tahrikiyle Müslümanlığın karşısına çıkmıştım. Ve nihayet Uhud'a da çıkmıştım. Uhud'da da Müslümanlarla karşı karşıya gelmiş Resul-i Ekrem'e karşı mızrak sallıyordu, ok kullanıyordu ve kılıç çalıyordu. Ve nihayet kendini ifade ettiler. Hazreti Hamza'yı öldürürse hürriyete kavuşturulacağı vaadini verdiler. O da bütün işi gücü bıraktı, Seyyidina Hazreti Hamza'yı şehit et, etme yolunu ve fırsatını gözetlemeye koyuldu. Daha sonraki devirde, tabi'in devrinde aynen kendisi naklediyor. Bana bir miktar para vaat ettiler ve sonra da hürriyetime kavuşacağım vaadini verdiler. Hazreti Hamza'ya önden yanaşmak ve yaklaşmak mümkün değildi. Uhud meydanında bir arslan gibi sağa sola kılıç çalıyordu. O İslam saflarındaki çatlaklığa rağmen hiçbir şey olmamış gibi hangi cepheye dalarsa dağıtıyor ve püskürtüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem takdir bakışlarıyla onu alkışlıyordu. Ve biraz sonra Cibril gelecek, Hazreti Hamza'nın göklerde Allah'ın aslanı olarak yazıldığı müjdesini getirecek, Resul-i Ekrem'in içine şerbet serpecek, su serpecektir, İnşirah verecektir. Önden yanaşmak mümkün değildi. Ben bir kayanın arkasındaydım. Elimde taşıdığım benim gibi talihsiz bir mızrağım vardı. Hazreti Hamza bana sırtını dönünce arkadan mızrağı bütün gücümle sırtına indiriverdim. Mızrak söküp göksünden çıkmıştı. O bir laş şeklinde yere yıkılırken bana doğru döndüm. Öyle bir hamle yaptı ki az imkanı olsaydı sadece bana doğru gelişi ödümü koparacaktı. Bir arslan hüviyetindeydi.
Ve dayanamadı, yıkıldı yere. Biraz sonra da bağırsaklarını dışarı çıkardılar. Burnunu, kulağını, dilini, dudağını kestiler. Bir beşaret, Hazreti Hamza'nın ölmesine karşı bir beşaret olsun diye boyunlarına gerdanlık olarak taktılar. Aradan yıllar geçti. Herkes Resul-i Ekrem'e dehalet ediyordu. Aramızda çeşitli yazışmalar oldu. Ben de kendisine dehalet ettim. Huzuruna gittim. Diz dize verdim. Başını kaldırdı bana baktı, dedi ki sen Vahşi misin? Vahşiyim dedim. Hazreti Hamza'yı şehit eden sensin değil mi? Evet benim ya Resulallah dedim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kabul buyurmuştu. Ben la ilahe illallah Muhammedur Resulullah demiştim. Cenab-ı Hakk'ın sema kapılarını açtığı bir kimseye Resul-i Ekrem o kapıları kapamazdı, kapayamazdı da. Allah beni kabul buyurmuştu. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu bitaka, bu pazubendi koluma takmıştım. Bu sırlı kelimeyi dilime dolamıştım. Manasını gönlüme minhac etmiştim. En vahşi çöllere dalabilirdim. Aşılmaz sahraları bununla aşabilirdim. Ve bana artık kimse ilişmeyecekti, Allah'a iman etmiştim. Fakat benim aydın dünyamı karartan Resul-i Ekrem'in bir sözü oldu. Bana dedi ki Vahşi bana çok görünme. Çünkü amcamı şehit ettin. Seni gördüğüm zaman o tabloyu hatırlarım. Bağırsaklarının dışarıya çıkmış olması, göz ve kulaklarının oyulup çıkarılması, müsel yapılması. Belki o manzarayı hatırlarım da elimde olmayarak içimde sana karşı bir burkuntu duyarım. Onun için bana çok sık görünme dedi. Tam aydınlığa kavuşacağım an bana yeniden bir perde araya girmek suretiyle bir karanlık dünya getirmişti. Yeniden dünyam yıkılmıştı diyor. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ı ancak uzaktan seyrediyordum. O minberin beri tarafında oturursa ben arkada duruyordum. Maksurede bulunurken yüzüne bakıyordum. Gül cemalini görmek için koşuyordum fakat yanına sokulamıyordum. Ve kendisine görünemiyordum. Mekke fethinden sonra bir iki sene geçmişti. Ben bulunduğum yerde bulunuyordum. Dediler ki Resul-i Ekrem vefat etti. İşte o zaman benim dünyam yıkıldı diyor. İşte o zaman kendisine dehalet edip ya Resulallah bana görünme demiştin ama acaba görünebilir miyim artık deme imkanını kaybettim, dünyam yıkıldı. Aradan yıllar geçti. Kendi naklediyor Maazi yazar İbn İshak ifadesiyle. Aradan yıllar geçti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince Yemame'de yalancı peygamber zuhur etti. Ben de kendime ölüm arıyordum.
Hazreti Hamza'ya arkadan yetişmek için elimde taşıdığım mücrim mızrağımla beraber ölümün pençesinin ense köküme ineceği anı bekliyordum. Sırtımda taşıdığım mevcudiyetimin yükünden bıkmıştım artık. Ne zaman ölüm bana gel diyecek, şu hacaletli yükten kurtulup Rabbime kavuşacağım diye harp meydanlarında ölüm arıyordum, nasip olmuyordum. Nihayet Yemame'ye gittim, çetin bir muharebeydi. Müslüman saflarında bozulmalar olmuştu. Halid'in usta manevralarıyla Müslümanlığın idbarı ikbale döndüm. Derken kafirler bozguna uğradı, Müslümanlar galebe çalmaya yüz tuttular. Tam o esnada Yemame'nin kapıları açıldı. Zırhlar içinde mehip mi mehip bir adam dışarıya çıktı. Yanımda ufak tefek bir sahabi vardı. Ona bir iki kılıç darbesi vurdu fakat kâr etmedim. Bana dedi ki Vahşi peygamberim diye yalancı kezzap işte budur. Müseylemetül kezzap budur dedim. Elimde günahkar mızrağı taşıyordum. O Hazreti Hamza'ya girmiş çıkmıştım. Bu defa Müseyleme'ye önden mızrağı sapladım. Onun arkasından söküp çıktı, çıkarmayı beklemedim. Secdeye kapandım. Gözlerimin yaşları ceyhundu ve şöyle diyordum. Rabbim Habibi Edib'ini göremedim. Sen ona selam söyle, acaba ruhu penahilerinin huzuruna çıkabilir miyim artık? Şu hacaletli yükten kurtulabilir miyim artık? İşlediğim günahın hakkını verdim mi artık? Resul-i Ekrem artık gel diyebilir mi acaba bana diyordu. Belki bu deyişler Vahşi'de bir tefekkür, bir düşünce, bir iç muhasebesi şeklinde ifade ediliyordu. Ama o durumu tasvir eden öyle dile getiriyor, öyle yazıyor ve öyle söylüyordu. Aziz Müslüman, Vahşi dahi huzuru Risalet penahide, huzuru Rabbül Aleminde kabule karin oluyordu. Ama günahının yükünü sırtında taşıma havası, edası, anlayışı ve şuuru içinde. Sırtında ağır ve hacaretli bir yük taşıma havası içinde dehalet ediyor ve hüsnü kabul görüyordu. Bu hava ve bu eda içinde dehalet etsen, yaptığın şeyler yüzüne çarpılmayacak, sen haybet-ü hizlan içinde ve husran içinde kalmayacaksın. Rabbinin seni affedeceği zannı içinde Rabbine gitmeye çalış. Ena inde zanni abdi bim. Kulum beni nasıl zannederse ben öyleyim buyuruyor.